Kaka no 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 no. Ha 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 ha. Konoha Kaçkını. Woohoo!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalın en sevilen video içeriklerinden olan ödül açma, patlatma, pompalama serilerimizden bir tanesini daha çekeceğiz arkadaşlar. Böyle 25'e kadar biriktirdiğimiz ödülleri klasik açıyorduk arkadaşlar. Bir de bunların üstüne markete de böyle ücretsiz baya güzel ödüller gelmiş. Bunları da açıp patlatacağız. En sonda bu sezon kupası gelmiş. Onu açacağız arkadaşlar. Hiç uzatmadan açmaya başlayalım oğlum. Ver 100 DP'mizi ver. Bu yıldızlarda taktik yapıyordum arkadaşlar. Şimdilik bir taktik yapmayacağım. Oğlum taktik yapmayacağım dedim. Efsanevi geldi direkt. Oğlum oyuna ters psikoloji yaptım. Hadi bir kostüm ver bize oğlum. Su. Oğlum mükemmel mükemmel. Max'in kostümü geldi. Nice. 10 elmas severiz. Bedava. Bu arada arkadaşlar sağ sol penaltı gol. Rare'da kaldı. Bu aralar deprem olabilir. Ayağımız yamulabilir. Super Rare. Haftada zaten bir videoya düşmüştük. Oğlum umarım deprem olmaz. Depremus Patriomus. Oğlum deprem olursa var ya. Neyse neyse depremi konuşmayalım şimdilik. Şimdi ödülü açıyoruz. Sol alt, sağ alt, sağ üst, sol üst. Oğlum o bize oyun başı bir tane efsanevi verdi ya, bir daha hayatta vermez. Bakayım Hubelele taktiği hala işe yarıyor mu? Hubelelele. Oğlum yok. Hubelele taktiği işe yaramıyor. 10 elmas. Oğlum hızlı hızlı açıyorum zaten. Epic. Bize o oyun başında taktik yapmadan bir efsanevi verdi. Bir daha bunlardan hayatta vermez. Vaçaçaçu. Yok yok. Çok seri açıyorum arkadaşlar. Rare. Hiç taktik maktik yapmıyorum. Zaten o başta bir tek o şans bir kere olur. Anladınız siz. Super Rare. Oo bu arada Lumi'mizi açıyoruz. İyi iyi. Oğlum. Oğlum mükemmel video neydi lan, konuşmayı unuttum. Uf, Lumi'yi de açtık. Let's go. Oğlum Lumi'yi de açtık. Oğlum buradan bize bir karakter ver. Kopalım. Patriano, Satriano, boom. Ne geldi? İyi iyi severiz. Beleş kostüm. Meg'in beleş kostümü geldi arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle 500 DP alalım.
Önce efsanevi açalım. En sonda sonra hiper şarj, sonra sezon kupa kutusunu açalım arkadaşlar. Hadi oğlum buradan bize ne verirsen ver. Konuşmayacağım artık. Onu bunu şunu ver demeyeceğim. Pam Discos Pam. Oo babaanne Pam tatilde. Nice. Hiper şarjdan da oğlum ne vereceğim bize? <laughs> Ne verdi? Oo Surge. İyi iyi severiz. Evet arkadaşlar, en sonda da kutumuzu açıyoruz ama ödül açımı bitmedi. Bundan sonra gameplay atacağız. O yüzden böyle ödülleri hızlı hızlı açtım. Şimdi bakalım bu kutudan neler çıkacak. Oo 21 mücevher. Mücevher. Oğlum verme şu DP katlayıcıyı ya. Hiç sevmiyorum. La yeter. Mücevher de verme. Elmas ver. Elmas ver. Oğlum verme şu DP katlayıcıyı. Lan. Uf oğlum 100 elmas verdi. Lan ben mi yanlış gördüm? 10 elmas mı? 100 elmas mı? Hassiktir.
I'm only here for the trophies.
Oğlum bunun daha güzel kostümleri bizde vardı ya. Neyse. Sprey, rozet, sprey, sprey, rozet, rozet. Oğlum o 100 elmas mı verdi, ben mi yanlış gördüm? Hassiktir, harbiden 100 elmas vermiş. Uf. Oğlum bu ne? Zengin olduk. 500 elmas. Lan nereye zengin olduk? Oyun parasında seviniyoruz. Şimdi çıkardığımız kostümleri deneyelim arkadaşlar hesaplaşmada. Hemen Max'i deneyelim. Oğlum dur, önce yeni karakteri deneyelim, sonra Max'in kostümü. Hemen bunu tek hesaplaşmada bir deneyelim arkadaşlar. Let's go. Kimi no kanani kano. Oğlum ya gelecekteki insanlar bizimle daşşakul fitnat geçerse. Oğlum düşünsenize, eskiden insanlar en basit vebada, gripte bayılıyordular. Aşı maşı yok, bir şey yok. Gelecekteki insanlar da bizim yaptığımız bu deprem evler yüzünden bayılırsak var ya, oğlum ne taşak geçerler bizimle. Oğlum gerçi gelecekte de insanlık o kadar geleceği görür mü bilmiyorum. Yapay zeka bizi yamultabilir. Bak ChatGPT ile falan konuşurken güzel konuşun arkadaşlar. Saplamasın belamıza. Gerçi ChatGPT değil de bundan bir 20-30 yıl sonra daha gelişmiş modeller ebemizi yamultabilir. Evet, bu arada karakter hakkında konuşayım arkadaşlar. Baya güçlü. Hatta baya baya güçlü. Oğlum biz bunu direkt maxlarız. Bunun hiper şarjı var mı?
Oğlum hem atıyor hem çekiyor. Baya güçlü olmuş bu. Kim kaldı lan sona? Gel lan buraya kırmızı şortlu. Kumbara adam. Ultisini de görelim. Wow. Hemen Max'in kostümünü de deneyelim arkadaşlar. Dubida, dubida, du du dubida. Dubida, dubi dubi dubida. Bir daha şarkı söylememi istemiyorsanız hemen bu videoya like atın. Max'in kostümünü üçlü hesaplaşmada deneyelim dedim arkadaşlar. Üçlü olsun, güçlü olsun. Oğlum bu ödül açımı videosunda oyun bize baya bonkör, bonkur, bonkur. Lan bizim diğer adam bayıldı ha. Oğlum bu kuklacı şerefsiz niye oynamıyor? Ananı hoplatacaklar bizi. Pusalım pusalım burada. Max Energy. Tabii bizde Max'in çok daha iyi kostümleri var ama bunu büyük bir ihtimal kullanmayız. Oğlum bu ne? Bunlar kaç yük? La yiyin birbirinizi itolitler. Hadi oğlum. Fuck bitch. Oğlum bizim kuklacı şerefsiz AFK ya. Gitme gitme lole lole. Oğlum lole. Lan bu ne, herkes 50 yük olmuş. Hayvan eti yemişler. Oğlum bayılttılar bizi ya. Bir de Pem'in kostümü kaldı. Bir de Pem'in kostümünü deneyelim arkadaşlar. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. O iyiymiş ya bu babaanne Pem'in kostümü. Vuruş efektlerini beğendim. Oğlum sen bizim hakkımızı yedin Edgar. İtolit. Oğlum bu haritada atıcılar aslında çok iyi gidebilir. Duvar çok fazla. Hadi oğlum. Oğlum ben tek üçünüze yeterim var ya. Oğlum benim takım hiçbir sikime yaramıyor. Fuck bitches. Oğlum help. La bu elde gitti. Bu arada böyle ödül açtığımız, pompaladığımız, bayağı ödül açtığımız videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki ödül açımı videosu da ne olur? Şeyi açarız. O Pro DP var ya, aşamalının ödüllerini açarız. Oğlum ne istiyor bu Edgar? İtolit. Oğlum karar vermiş, o bizi bitirecek. Sigma Edgar.
Edgar'dan aha bayılttı, adamsın lan Brock. Burası bizim mahalle, Brock intikamımızı aldı. Uf oğlum, ben gidiyorum arkalara pusmaya. Bırak beni Spike. İmdat. Gelme Spike, gelme. Oğlum hala 4 takım, kimse birbirine dokunmuyor. Bırak beni Spike. Bırak bak, seni de yamulturuz. Bak biz de deriniz. Akıllı ol. Oğlum hala hiçbir takım bayılmamış. Aha bir takım gitti. Diğer takıma, diğer takıma. Burası bizim mahalle bro. Diğer takım oyna. İmdat oğlum, köşeye aldılar bizi. Gangbang yapıyorlar. Aha, aha burası bizim mahalle, Brock'u bayılttık. Yardım yardım yardım. Lan yaşıyoruz. Lan taret hayatta tutuyor. Oğlum nani? Lan birinci mi olacağız? Hemen kendime bir can bastım. Lan birinci olduk. Fuck bitch. Oğlum babaanne Pam çok iyiymiş. İyi iyi, nice. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sonuna kadar izleyenlere özel kulübü de göstereyim. Böyle kaç gün koyu gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.
Dubi da, dubi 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 da.